Sır ve manaya hoş geldiniz. Kötülük felsefede en çok tartışılan konulardan birisi. Çünkü tam olarak tanımı bile yapılamıyor daha. Bir davranış mı, bir niyet mi, bir sonuç mu, bir bozulma mı, bir eksiklik mi, bir gölge mi? Bugün herhangi bir düşünce akımına bağlı olmadan yıllar içinde kendi deneyimlerimden süzülerek oluşan bir inanç ve farkındalıkla anlatmaya çalışacağım kötülüğü. Doğduğumuz anda hiçbir şey kötü değildir. Her şey tam bir uyum ve ritim içindedir. Sistem kendi içinde kusursuz bir dengeyle işler. Minik bedenimiz ve yaşam bizim dünyamızda tek bir canlı organizma gibi çalışır. Dışarıda olup biteni algılayamamak, anlayamamak hayatın bebeğe sunduğu büyük bir lütuftur. Kalbimizin atışıyla dünyanın ritmi arasında derin bir ahenk vardır. Çünkü ben ve öteki henüz ayrılmamıştır. Kötülük yeme, içme ya da nefes alma gibi bir içgüdü değildir. Onu hiç ama hiç bilmeden sadece hayatta kalmak için savaşmaya başlarız. Ve bir gün bilincin bir yerinde bir şey yavaşça filizlenmeye başlar. O şeyin ne olduğunu bilmeyiz ama bir şeyin filizlendiğini bir anlığına da olsa fark ederiz. İleride kötülüğe dönüşebilecek ama henüz algılayamadığımız bu içsel dengesizlik zaman içinde yavaş yavaş şekillenmeye başlamıştır artık. Bize ya da yanımızdaki kişilere yapılan bir saldırı, bir korku, bir öfke. Kalp atışlarımızı hızlandıran o olay, o ilk kopuş anıdır. O kopuş başladığı andan itibaren çocuk yavaşça bütünün parçası olduğunu unutarak kendisini merkezden ayrı hissetmeye başlar. Artık bütünlük bozulmaya başlamıştır. O andan itibaren çocuğun sistemi etrafında yaşanan olaylarla birlikte kendi uyumunu yavaş yavaş kaybetmeye başlar. Kötülük dışarıdan gelen bir saldırı olarak değil, içeride oluşan bir uyumsuzluk olarak doğar. Bütünün içindeki parçanın kendisini bağımsız zannetmesiyle sistemimizde oluşan o ilk ve küçük sarsıntı kötülüğün toprağın üstüne ilk çıkışıdır. Hayatla aramızdaki ahenk önce gürültüye, sonra sarsıntıya, sonra da kötülüğe dönüşmeye başlar.
Kötülük olarak görünen davranışa genellikle anneden ya da babadan ilk müdahale gelir. Doğru, yanlış, iyi, kötü olarak kodlanır. Dengeyi onarmak yerine sistemimize yapılan bu müdahale içsel bölünmeye sebep olur. Artık her olayla daha fazla parçalara bölünmeye başlarız. Ama bölünen her şey zayıflar. Yani ilk kopuş ben duygusunun doğuşuyla başlar. İkinci kopuş ise dış dünyanın dayatmasıdır. Bu noktadan sonra kötülük artık sadece içsel bir sarsıntı değil, kültürel bir programa dönüşür. Artık kötülüğün temeli iç dünyamızda tam olarak hazır hale gelmiştir. Ne kadar bastırılırsa o kadar büyür. Çünkü sorun dışarıda değil, bizim sistemimizin dengesindedir. Bundan sonra çekirdek ailede yaşanan tüm olumsuzluklar kötülüğün ilerideki potansiyel dallarını oluşturmaya başlar. Çocuk artık bütünün parçası değil, kendisi olarak var olmaya başlamıştır ama bu benlik henüz onun taşıyamayacağı kadar ağırdır. Kendisini merkezde sanan bu küçük ama son derece zeki bilinç dış dünyanın tepkilerine göre şekil almaya başlar. Sevilmek için uyum sağlar, cezadan kaçmak için rol yapar ve yavaş yavaş içindeki öz uyumunu terk ederek onay uyumu ile yaşamaya başlar. Çünkü annesi onun kendi bilinciyle yavaş ve doğal ritminde olmasını değil, hızlıca kendisine benzemesini ve toplumsal doğrularla şekillenmesini ister. Ve işte o anda kötülük ilk kez maskesini takar. Artık sadece bir davranış biçimi değil, bir uyum stratejisidir. İyiliğe benzeyen ama içtenlikle bağı kopmuş her davranış, sistemin kendi içindeki çarpıklığın dışarıya yansımasıdır. Aile, okul, toplum her biri bozulmuş olan uyumu doğruymuş gibi yeni kuşaklara aktarır. Çocuğun bilinçaltı yanlışın onaylanması için aralıksız yıkanır. Önce anne, sonra aile, sonra da okulda öğretilen cümlelerin çoğunda tek bir gizli emir vardır. Kendin olma. Çünkü ben senin kendin olmanı istemiyorum. Amaç çocuğun bilincini kitlesel programa entegre etmektir. Kötülük nefretle değil, alışkanlıkla yayılmaya başlar. Yalan, kibir, kıskançlık, iftira, şiddet ve belki çok daha fazlası çocuğun zihninde yavaş yavaş uyandırılır.
Çocuk büyüdükçe içsel uyumsuzluğunu kültürel normlarla karıştırmaya başlar. Kötülük onun zihninde cinayet ya da dolandırıcılık gibi sadece çok büyük suçlarla eşdeğer hale gelir. Başkalarının hatalarını eleştirmek, davranışları yargılamak, yakalanmadığın sürece yalan söylemek, sürekli şikayet etmek, açgözlülük gibi davranışlar kötülük değil, dünyanın gerçekleri olarak kodlanır. Anne çoğu zaman farkında bile olmadan çocuğun dünya ile uyumunu bu şekilde şekillendirir. İnsanoğlu kendi içindeki dengesizliği evrensel düzene yayarken doğayı bozar, türleri yok eder, savaşlar çıkarır. Ama diğer tarafta doğruluk üzerine nutuklar atar. Her şeyin kökü aynıdır. Bütünün içinden kopan parçanın kendi merkezini Tanrı sanması. Bir sistemde kötülük belirdiğinde bu aslında denge bozulduğu uyarısıdır. Tıpkı bedenin ağrı sinyali gibi. İnsan kötülüğe savaş açtığında aslında kendi gölgesine saldırır. Kötülük bilinci uyandırmak için ortaya çıkar. Görevini tamamladığında da yok olur. Bu yüzden kötülük ne sonsuzdur ne mutlak. Sadece fark edilmeyi bekleyen bir sinyaldir. Kötülüğün bittiği yer savaşın değil, farkındalığın başladığı yerdir. Bir insan kendi dengesine döndüğünde dış dünyadaki kaos da çözülmeye başlar. Çünkü denge bulaşıcıdır, tıpkı bozulma gibi. Bir ekipte herkes aynı amaç için çalışırken birisi ben olmasam bunlar hiçbir şey yapamaz diye düşündüğünde sistemde bir çatlak oluşur. Kişi farkında olmadan kendini bütünden ayırmıştır. O çatlak zamanla büyür. Çünkü bireysel ego devreye girmiştir. Kişi bunun kendi egosu olduğunu fark etmediği sürece içerideki dengesizlik büyüyerek ilerler. Mesela bedeninizde değişmesi mümkün olmayan bir uzvunuzdan, uzun boy, kocaman eller gibi sürekli şikayet etmeye başladığınızda kendi varoluş biçiminize direnç gösteriyorsunuzdur. Bu aslında bedeninize savaş açmaktır. Siz birine savaş açarsanız o da sizi vurur. Üstelik umulmadık bir zamanda ve umulmadık bir yerden. Başımıza gelen tüm hastalıkların kökeninde kendimize açtığımız savaş vardır. Yaş almak, unutmak, kırışmak hepsi sistemin doğal döngüsüdür. Ama biz bunlara direniriz. Yaşlanıyorum diye şikayet ettiğimizde doğanın ritmine karşı savaş başlatırız. Oysa her değişim bir arınmadır.
Toplum düzeyinde de aynı yasa işler. Bizler dünyalıyız. Ama bize önce ülke, toprak, mahalle gibi kimliklerle bölünmeyi öğretirler. Amaç, insanın bu gezegenle olan birliğini ve uyumunu küçük parçalara bölmektir. Bu insan ırkına yapılmış en büyük ve en sistematik kötülüklerden birisidir. Uzun süre stres altında kalan bir insanın midesi yanar, başı ağrır. Beden bize denge bozuldu sinyali gönderir. Kötülük de aynıdır. Bir ilişkide, toplumda ya da kurumda ortaya çıktığında aslında sistem yeniden yapılanma çağrısı yapıyordur. Bilinçsiz kötülük farkında olmadan yapılan eylemlerdir. İnsan kendisini sistemin parçası olarak değil, ayrı bir merkez olarak gördüğü için bu eylemleri üretir. Bilinçli kötülük ise daha derindir. Kişi ne yaptığını bilir ve dengeyi bilerek bozar. Cinayet, şiddet, yolsuzluk, hırsızlık bunlar dengesizliğin görünür halidir. Yani büyük bir içsel kopuşun dışa yansıması. Üstelik suç kapsamındadır. Kitlesel kötülük ise en keskin ve en acımasız olanıdır. Soykırım, işkence veya sistematik şiddet içte başlayan kopuşun kitlesel ifadesidir. Burada toplumsal olarak kaybedilen uyum değişik tekniklerle kolektif bilinç içinde sistematik kötülüğün zeminini hazırlamıştır. Bu artık sadece kişinin değil, kitlesel bir zihniyetin dengesizliğidir. Bunlar hem kişisel hem de toplumsal bilinç açısından en ağır deformasyondur. Her suç bilincin körleştiği bir alanı gösterir. Tüm dengesizlikler sadece farkındalıkla iyileşebilir. Ama biz kötülüğü reddederiz. Ondan korkarız. Oysa kötülüğü görmezden gelmek onu yok etmez. Sadece büyütür. Kötülük sistemin ya da insanın nerede körleştiğini gösterir. Bir yanlış bilince temas ettiğinde artık yanlış olma gücünü kaybeder. Kötülük bu anlamda farkındalığın aynasıdır. Tüm bağımlılıklarda aslında yapay bir denge arayışıdır. Madde, alışveriş, ekran, onay, ilişki, para fark etmez. Hepsi kişinin geçici bir an için kendini tamamlanmış hissetmesidir. Ama bu tamamlanma gerçek değildir. Çünkü kişi enerjisini dışarıdan almaya çalışır. Dış dünya, iç dünyanın ritmini kalıcı olarak dengeleyemez. Her davranış aslında dengeye dönme çabasıdır. Ama yol yanlış seçilirse o çaba yeni bir bozulma yaratır.
Sevgi bu dengeyi yeniden kuran frekanstır. Ama burada bahsettiğim sevgi romantik ya da insani bir his değil. Yaşamın kendini dengeleme mekanizmasıdır. Doğada, bedende, zihinde her şeyin uyum içinde akmasını sağlayan şeydir sevgi. Bütünü sevmek, olduğu haliyle sevmek. Ben bundan hoşlanmam. Ben böyle yaptım ama o bunu yaptı. Ben, ben, ben diye uzayan tüm cümleler bütüne değil, insanın kendisine olan aşkıdır. Her ben dediğinde sistemini biraz daha karartırsın. Sevgi dengeye dönme halidir. Büyük ya da küçük sistemin dengesi bozulduğunda dışarıdan gelen ilk refleks kontrolü arttırmaktır. Ama ceza bilinci yükseltmez, sadece korku yaratır. Korkuyla kurulan düzen denge değildir, baskıdır. Ve bastırılan kötülük yok olmaz, sadece şekil değiştirir. Gerçek dönüşüm cezayı arttırmakla değil, bilinci yükseltmekle olur. Bilincin yükseldiği yerde denge oluşur. Cezalarla kurulan denge ise kısadır. Tekrar tekrar bozulur. Dışarıdan gelen tüm kötülükler içerideki bir uyumsuzluğun dışa vurumudur. Bu eylemleri mazur göstermez. Aksine kötülüğün ne denli derinlere nüfuz edebileceğini ve kolektif bilincimizi denge ve bütünlük içinde tutmanın ne kadar hayati olduğunu gösterir. Kötülüğü yenmek yalnızca bireysel değil, toplumsal bilincimizi de uyandırmakla mümkündür. Kötülük savaşarak yenilecek bir düşman değil, fark edilerek çözülecek bir uyarıdır. İnsan dengeye döndüğünde kendisini onarır. Dünya da onunla birlikte iyileşmeye başlar. Dışarıdaki sistem ne kadar bozulmuş olursa olsun o ilk uyumun tohumu hala içimizde. Büyük ölçüde kaybettiğimiz ritim hala varlığımızın özü. Her düşüncemizde, davranışımızda, alışkanlığımızda, içimizdeki sarsıntıları araştırmaya başladığımızda her kötülüğün maskesi tek tek düşer. O andan sonra kötülük düşman değil, geri dönüşün pusulası olur. Bugün geldiğim noktada herkesin deneyimlerini tek başına yaşadığını, herkesin sınavının, yolunun farklı olduğunu biliyorum. Anlattıklarım fazla idealistik gelebilir. Dışarıdaki sistem fazla bozulmuş olsa da kişisel olarak ritmi ve o ahengi korumaya çalışarak teslimiyet modunda yaşamaya çalışıyorum. Dengeyi koruyarak, rüzgara karşı savaşmadan yürümek tabii ki her zaman kolay değil. Ama kelebek etkisinin bir gün hepimizi saracağından hiç şüphem yok.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.